Vekalet müessesesi hakikaten İslam'ın getirdiği çok önemli bir müessese. Yani nedir vekalet? Kendimizin bizzat yapabileceğimiz bir işi bir başka kimseye havale etmemiz, onu vekil tayin etmemiz, bizim adımıza o kardeşimizin bunu yerine getirmesi. Dinimizde ibadetleri üç kategoride değerlendiriyoruz. Bunlardan bir tanesi bedeni ibadetler. Bir kısım ibadetler mali ibadetler. Bir kısım ibadetler de var ki bunlar hem bedeni hem mali ibadetler. Şimdi bedeni ibadetler dediğimiz bedenen yaptığımız, vücutlarımızla ifa ettiğimiz namaz kılmak, oruç tutmak, cihad etmek. Mesela cihat da bedeni bir ibadettir. Yani cihadın bir nefisle yapılan boyutu vardır. Yani herkes bizzat cihadın içerisine katılacak. Bir de mal ile yapılan kısmı vardır. Şimdi bu yeri gelmişken söyleyeyim. Ben kardeşim paramı veririm, başka işe karışmam. Böyle bir cihat anlayışı yok. Cihat hem bedenen yapılan kısmı itibarıyla bedeni bir ibadettir. Orada bedenen bu cihadın içerisinde bulunmak lazım gelir. Eğer bir eğitim cihadıysa eğitimin içerisinde bulunmak lazım gelir. Eğer bir savaş cihadıysa o savaşın içerisinde bulunmak lazım gelir. İkincisi de mali ibadetlerdir. Zekat mesela mali bir ibadettir. İşte ticaret erbabı ticaret malının 40'ta birini verir. Ziraatla meşgul olanlar öşür verirler. Hayvancılıkla meşgul olanlar meşgul oldukları hayvanların nisabına göre işte koyunda 40'ta bir, inekte 30'da bir zekatını verirler şartları yerine gelmiş ise. Burada ibadet mali bir ibadet, finansal bir ibadet olduğu için vekalet geçerlidir. Ama bedeni ibadetlerde vekalet geçerli değildir. Kurban da mali bir ibadettir. Yani nihayetinde zengin olanlara düşen bir ibadettir. Şimdi bedeni ibadetlerde zengin fakir ayrımı yoktur. Ama mali ibadetler zenginlere terettüp eden bir ibadet çeşidi olduğundan mali ibadetlerimizi vekaletle görebiliriz. Binaenaleyh eğer Bizzat kesmeye gücümüz yetmiyorsa, beceremiyorsak, hakikaten şehirde yetişmiş olan insanlar için kolay bir şey değil. Bir başkasına vekalet verebiliriz ve o vekalet verdiğimiz kimse bizim adımıza Allah için kurbanı keser. Der ki işte Ahmet Hamdi Yıldırım'dan aldığım vekaletle onun adına bu kurbanı kesiyorum. Bismillahirrahmanirrahim Allahu Ekber der, kurbanı keser. Dolayısıyla bu kurban Ahmet Hamdi Yıldırım adına kesilmiş olan bir kurban olur. Yani onun vacip olan kurbanı böylelikle düşmüş olur.